Merhaba arkadaşlar, size sahte tavşan bombasını öğreteceğim. Neyse video kayıt yapmıyor. Neyse bu kam ekran kamerası koyayım, video kaydetmiyor. Yorumlara yazın niye kaydetmiyor. Yeni video kaynak şeyleri koyayım. Şimdi sahte tavşan bombası için bir şeyler bulmalıyız. Bir malzeme bulmalıyız arkadaşlar. Sat, sahte tavşan bombasını yapmak için ve arkadaşlarınızı trollemek için kullanabilirsiniz onları, böyle birilerini trollemek için, yani kim tanıdıklarınızı falan. Öyle bir şirin bir şey yapıyorsunuz mesela. Arkadaşlarınız oraya git, içine şey şey elmas ya da diamond falan koydum diye, diye diyorsunuz mesela, diye, diyeceksiniz diye, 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 deyin mesela örneğin. Girip mesela oraya bir şey koyun mesela, bomba boom diye patlasın içinde mesela Minecraft'ta. Böyle istediğiniz gibi de arkadaşlarınıza ve troll yapabilirsiniz, trollemek. Trollemeyi nasıl yapacağım biliyorum. Şöyle yani güzel bir troll yapabilirsiniz ya da böyle şunu alacaksınız mesela, şöyle bir şey alın. Bu yüzden böyle T N T'leri yapacağız sizin arkadaşlar şimdi. Bunu bir yerde görmüştüm bir tane. Bir yerde, bir yerde görmüştüm ama bunu videoyu YouTube'da video atmadan önce bunu yapmıştım. Kendim denemiştim o sahte tavşan bombasını. Ya bu çok kolay arkadaşlar mesela. Şurada gözleri kulakları olacak. Şuradan İ T R B'den öyle mesela şunu yapıyorsunuz mesela arkadaşlar. Böyle sahte tavşan trolü çok kolay bir şey. Arkadaşlar mesela örneğin şuradan geçin mesela şöyle. Bir yerden geçin mesela böyle. Kendimiz yapalım bunu ya. Mesela trollemek kolay böyle. Böyle troll yapmak. Mesela trollü öğreteceğim size mesela bu trollün şeyini. Amacını ama öyle mesela şey yazın ya da şirin bir hayvan, yani şirin bir köpek yavrusu, şirin bir hayvan çıkacak ya da King, King Charles ırkından bir köpek türü çıkacak mesela. King Charles köpeği, King Charles çıkacak falan diyeceksin. İçinden, içinden böyle King Charles ırkı olan ırkından King Charles köpeği çıkacak diyeceksin. Yani öyle King Charles köpeği çıkacak falan deyip mesela arkadaşlarınızla böyle troll yapabilirsiniz diye geliyorsunuz mesela arkadaşlar mesela.
Yani bazı terörist, bazı teröristler yaptığı oluyor ama mesela <clears throat> bazı terör örgütlerinin yaptığı olabiliyor bazı savaş o ülkelerinde mesela bir yerde böyle şöyle yapayım mesela arkadaşlar, şunu böyle şuralara bir aralıklı boşluk bırakacaksınız bazı o böyle arkadaşlar mesela şuraları böyle doldurun iyice mesela örneğin mesela şöyle doldurun içerilerini böyle, şunu böyle koyun ama önce siz direkt basmamanız gerek mesela bunlara. Mesela böyle koyun arkadaşlar mesela şu şekilde. Zaten kolay bir troll böyle. Kolayca şöyle koyacaksınız. Sistemi böyle olacak. Sen buraya tavşan kulağı yapacaksın şu şekilde falan. Şuradan biraz tavşan kulakları büyük olurdu. Hemen yapalım arkadaşlar.
Gel.
Ve bekle, video çekiyor.
Gel.
Video bekle anne.
Az önce bana
Arkadaşlar şöyle yapın mesela. Kulaklarını böyle koyun falan işte böyle kendiniz, kendiniz gibi süsleyin. Bir de şuraya böyle göz yapacaksınız şöyle. Şöyle bir göz ekleyin mesela şuralara böyle. Böyle buraya da bir tane burun ekleyin falan işte. Hmm. On numara tavşan oldu mesela. Örneğin biraz kulakları küçültmek gerek. Şöyle mesela yapın mesela. Örneğin böyle bir yere merdiven koyun. Mesela örneğin. Beni klavye bozuk affedersin bir şey yazacağız. Şimdi mesela örneğin buraya affedersin arkadaşlar. Benim klavyem bozuk ama yazacağım. Buraya çık. Bur, buraya çık. Çık. Bu tonla, tonların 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 üzerinde yürü. Üzerin ne bir şey zor. Üzerin üzerin ne üzerine üzerin üzerin üzerinde üzerinde yürü.
biraz bana gel.
Yürü yürü yürü.
King Charles Charles süs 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 kö, köpeği çıkacak. Çı, çıkacak diye yazın arkadaşlar böyle. Buradan patlatıp böyle parlatma yapacağız. Merdiven koyacaktık arkadaşlar, affedersin unuttum. Şöyle git böyle merdiven koyun. Daha sonra burada çünkü kimi akıcı karanlıkta göremeyebilir. Yazın mesela gel Ahmet Mehmet falan gel dersiniz. Bakın burada tavşan var ya da her şey falan böyle. Buraya siz okur buraya mesela. Buraya çık, bu butonları butonların üzerinde yürü. Yürüye yürü. King Charles süs köpeği çıkacak diye yazacaksınız mesela. O gelecek mesela bakacak. Böyle buton mesela ha, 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 köpek çıkacak. Köpek süs köpeği mi olacak tıklar ve direkt, direkt ölür böyle. Bom diye üzerine patlayıverecek yani böyle. Kolay bir troll yani arkadaşlar bu troll. Böyle troll komik yani. Böyle bir troll yapacaksınız mesela. Arkadaşlar üzerine, üzerine çıkacak, yürüyecek. Daha sonra patlayacak yani. T N T tarafından ölecek yani. Yani zaten yaptığım sırada patladı yani. Böyle komik bir mayın şarkısı da ya da oraya şey koyarsın ya da basmadan önce şey koyarsın. E ne de ne de ne dedi. İşte kalk kalk sansürü falan koyarsın. O da basar yürürken direkt ses çıkar dedi. Sansür direkt ses salgılar da patlar önünde bom diye. Ve komik bir troll yani komik bir troll. Aslında hiç hoş bir troll değil ama komik bir troll işte. Ya böyle komik bir troll yapabilirsiniz yani trollemek. Yani birisini böyle komikçe trolleyebilirsiniz. Sana komik oluyor böyle yani. Gerçekten böyle komik troller de var. Ya da base yaparsınız. Senin böyle bir base yaparsınız. Etrafını şeylere koyarsınız böyle. Ne denirdi? Bir base yapar. Biraz arkadaşınızın base'ine girersin. Yani böyle. Şöyle T N T'lere doldurursunuz mesela arkadaşınızın base'ini bu şekilde mesela şöyle T N T'ler dolar. Siz, o da geldiği sırada mesela T N T'ye basarlar mesela basar arkadaşın. Yani bu örnek güzel bir örnek yani. Kolay yani troller trollenir yani nasıl desem mesela şöyle koyuyorsunuz base'inizi de yani onlar base'in arkadaşınız geliyor böyle.
Sağ tıklamada patlıyor bunlar böyle komik bir troll yani. Normalde hiç normalde böyle troller iyi, iyi değil yani, böyle yakın arkadaşlar içinde bazı mesela arkadaşınız yakın arkadaşınız çok iyi de troll edemem normalde mesela trollemek iyi değil hiç kimse yani iyi olmuyor. Hem de yakın arkadaşlarınız böyle yakın arkadaşınızdan ayrılabilir, küsebiliyor. Tam hiç yeni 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 tanıştığınız bir arkadaşınızla mesela yeni tanıştığınızda mesela onu yaptığınız zaman o ortak sinir olabiliyor. Yani yeni yap yeni yeni tanıştığınız bir birisi diyelim, arkadaş birisi yeni tanıştınız ve ona direkt yapıyorsunuz mesela böyle mesela küsebiliyor mesela böyle. Zaten yaparken böyle trollere dikkat etmemiz gerek, böyle beden dilini anlayarak yapmamız gerek. Mesela direkt önün.